Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Üç gün önce cezaevinden çıktım. Üç gün önce. Ne?
E sen bize röportaj yapmışsın bir defa değil mi?
Bir dakika. Yapmışım. Neyden bakın, neyden ceza yedim biliyor musunuz? Göçmen kaçakçılığından. Nedir biliyor musun? Bu göçmenleri yabancı ülkeye gönderiyorum diye bak. Ben Türkiye'yi boşaltıyorum. Onlar buraya dolduruyor. Ama ben ceza yemişim dayıcım, ceza. Neyden şükür edeyim? Ben boşaltıyorum. Adam bir de bana ceza veriyor ya. Ceza.
Ulan gördüğüm en değişik. Sen nerelere kaçırıyorsun?
Hiç vermez.
Mesela Suriyelileri, Afganları mı gönderiyorsun?
Ha abi.
Kaç dolar alıyorsun?
Vallahi kardeş biz rehberle anlaştırdık. Rehberden bir belirli bir miktar alırdık. on beş milyar on altı. Bu kadar diyeyim. Benim kadar ucuza götürün. Türkiye boşalır inşallah. Tabii onlar daha hızlı dolduruyorlar. Çünkü gece onlar tırla sokuyorlar. Kardeşim beni unutun, görmediniz, tanımadınız. Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. Ya diyorum memnun.
Değil misin? Memnunsun Türkiye'den.
Türkiye'den.
He?
Memnunum.
Yine şükür değil mi? Ay sana kurban olayım.
Tüm dünyada ne var sence?
Tabii ekonomik sıkıntı var tüm dünyada.
Ne kadar mesela bize bunu bilgisini ver. Bilgin var demek ki dünyadan.
Ne kadar değil tamam, şu an enflasyon olarak Türkiye çok yükseklerde ama yani <clears throat> sonuçta bir korona dönemi geçirdi tüm dünya ve bundan çok etkilendi, hatta Amerika bile, hastaneler olsun, hastane kuyrukları olsun.
Tamam. Tamam.
Türkiye bu dönemi bence iyi atlattığını düşünüyorum.
Şimdi anlamadım. Amerika'da enflasyon yıllık yüzde on on iken Türkiye'de yüzde yüzü geçmiş durumda.
Tamam. Ben enflasyondan bahsetmiyorum.
Kimse inanmıyor. Ama ev...
Korona döneminden bahsediyorum.
Tamam. Ha, korona.
Türkiye yani sağlık olarak bu dönemi iyi atlattı.
Anladım. Gayet iyiydi pandemi yönetimi vesaire. Çok memnunsun diyorsun yani, anladım.
Evet, bence çok memnundum bence, evet.
Vakalar, veriler vesaire bunların hepsi doğruydu.
Evet. Evet, tüm dünyayla bir karşılaştırsanız dünyayla, Amerika ile bir karşılaştırsanız korona korona dönemini.
Doğru şekilde önlem alındı. Anladım. Amerika ile karşılaştıralım. Konu bu değil bu arada ama Amerika ile karşılaştıralım.
Tamam.
Amerika'nın üç yüz milyon mu şey nüfusu? Peki nasıl düzelecek?
İşte reis ben <laughs> yönetici değilim.
Şimdi bu istikrarsızlık nasıl düzelecek?
Nasıl düzelecek bilemem. Tamam, iktidar değişirse düzelecek diye düşünüyorsunuz ya.
Bilemeyiz. Ben ama ne olacak peki yani, böyle mi gidecek?
Tamam, bilemeyiz. Tamam, böyle gitmeyecek. Kim gelecek?
Birileri için var. Senin için yoksa niye yok onu açıkla bize.
Kim var? Tamam, ben, ben benim için bence yok Erdoğan'dan başka.
Devam etsin o zaman böyle.
De böyle devam etsin değil. Elbet bence bir şeylerin düzeleceği zaman vardır yani. Her ülke kötü de.
Bir de yirmi yıldır yönetiyor bu iktidar.
Tamam.
iki bin on üçten beri bozulmaya gidiyor diyoruz.
yirmi yıldır kötü mü yönetiyor peki? yirmi yıldır kötü mü yönetiyor?
Gidişat olumsuz yöne her geçen gün gitmeye devam etti. Ve geldiğimiz nokta ortada.
Tamam. Hiç mi sadece ekonomik tarafından kötü. Hiç mi bir şey yapmadı bu ülkenin ayrına?
Ya hayır, kimse için böyle bir şey söyleyemeyiz. Kim?
Vatandaş aç. Aç mısın abi? O piercingi ne kadara yaptırdın? Ne? on lira. Yani ben bir şey demiyorum.
Heh, şimdi anlamadım.
Şimdi
Vatandaşın hali iyiye geldi şu an o zaman, öyle mi?
ya iyiye geldi değil bak reis.
Şimdi anlamadım.
Diyorum ki tam aç açız diyor bak.
Şimdi aç diyor falan dedin ya.
Açma ama. Ben daha yeni yemek yedim geldim buraya.
Şimdi vatandaş...
Ben daha yeni yemek yedim geldim buraya. Ben daha yeni yemek yedim geldim buraya.
Yemek yiyince tamam o zaman yani. Şimdi yemek yemenin aç olmamanı.
Tam açız diyorsun. Kim aç abi Allah rızası için? Burada aç olan insanlar.
Ya kardeşim şunu sormak yanlış mı ya? Bir kuru fasulye pilav cacık yetmiş lira olmuş ya.
Ne yetmiş abi?
Şimdi bu, bundan da yirmi beş lira olması da normal mi mesela yirmi beş lira?
Ben, ben yirmi beş liraya burada tavuk döner ayran yedim yani. Tamam. E ne yapacaksın abi? Hep aynı gitmez ki ama.
yetmiş liraya olduğu çıktı.
Düzel, düz, başka başka birisi geldiği zaman düzelecek mi diyorum ben sana.
Ben, ben bilmiyorum ki ben bunu.
Tamam.
Ben nereden bileyim? Müneccim miyim ben?
Sen bilmiyorsan niye soruyorsun?
Sen müneccim, sen müneccim, sen müneccim.
Sen bilmiyorsan niye soruyorsun? Sen bilmiyorsan niye soruyorsun?
Sen nereden biliyorsun düzelmeyeceğini söylüyorsun?
Bence düzelmeyecek. Benim fikrim bu.
Müneccim misin sen?
Hayır. Geleceği görüyorum demedim ki. Bence düzelmeyecek.
Neye göre söylüyorsun peki bunu?
Tam varsayımlara.
Devam et o zaman. Ne diyeyim ya, bir şey diyemem ya.